Burada bir mandal vardır. Bu mandal ileri doğru itilmek suretiyle şarjör çıkartılır. Takılırken de tüfek yan tutulabilir. Önce ön çentik, akabinde arkası takılır. G3 serisi AK tipinde olduğu gibi buradaki mandal itilmek suretiyle çıkartılıp takılabilir. Veya diğer taraftaki düşürme mandalına basılarak M4 gibi kullanılabilir. Mandala basıyorum ve alıyorum. AR platformu. Burada bir mandal vardır. Bu mandala basıldığında şarjör kendisini bırakır ya da düşürür.